Merhabalar, yine ben Ceyhan. Şimdi sizlerle farklı bir şey deneyeceğiz. Ya deneyeceğiz dedim, böyle alete falan binmeyeceğim, yanlış anlamayın. Gölyazı'ya gideceğiz ve orada size Gölyazı'yı biraz gezdireceğim. Bursa'nın güzel yerlerinden biridir. Beraber dolaşalım, görelim. Umarım eğlenirsiniz. İyi seyirler.
I walk around like that nigga. Finger on the trigger. If a nigga wants some smoke, I let that chopper eat his liver. I came with the 38, I'm leaving with a body. If he try me doing sloppy, shooting out the big body. I walk around like that nigga.
Evet, şansımıza çukurun birinden geçerken arka şuradaki kırmızı, artık ne diyeyim, fren lambası mıdır nedir, o düştü. Şu şekilde hiçbir yere çarpmadan kendi kendine düşmesi de bir tuhaf oldu. Neyse, nazar diyelim, devam edelim. Gölyazı'ya girişi yapıyoruz.
Gölyazı'ya geldik. Geziyoruz. İçerisi bayağı güzel. Her yer gördüğünüz gibi kartpostal gibi. Yani sınırsız fotoğraf çekme isteği uyandırıyor. İçeride bir sürü kafe var. Oturabileceğiniz bir sürü yer var. Şu kayıklara binip gezme şansınız var. Oldukça güzel, dediğim gibi bol bol resim çekinebileceğiniz, gezeceğiniz bir yer. Daha gezeceğiz. Bakalım etrafı size daha göstermeye çalışacağım. Burası Gölyazı'nın arka tarafları. Direkt çekmeye arka tarafından başladım ama buralar ya yol bile yapılmamış. Ama yine de sağa döndüğünüz zaman çok güzel manzaraların olduğu yerler var. Mesela şu iskeleye bakın. Gel benim üstümde dur, fotoğraf çekin diye yalvarıyor ya, yalvarıyor yani. Aşkım dikkat et, düşme. Düşersen kurtarır mıyım? Suya bakayım.
Evet.
Su pis bebeğim, kurtarma işini geçeceksin. <laughs> Ya çok güzel ya. Şöyle ben de yaklaşayım aşkım da düşeriz, fazla gitme. Yani zemin diye bir şey yok. Resmen taşları yığmışlar. Süper bir manzara var. Sadece manzara için bile gelinir ya. Ya su biraz pis hal. Allah gidiyordum aşkım, gel buraya.
Buraya gelmeyen de ne bileyim yani.
Aşkım taşlar kayıyor, gel gel. Bebeğim taşlar kayıyor, gel buraya hadi. Başımıza bela almayalım şurada Gölyazı fantezisini. <laughs> Evet korkma diyor ama endişeleniyorum aşkım senin için. Daha ne istiyorsun ya?
Eminim benim için
Aynen endişeleniyorum tabii. Gezmeye devam. Şu an Gölyazı'nın tam arkasına geçtik diyebilirim. Burada bu çeşit harabe gibi bir şey var.
surlar, kaleler.
Ya sur mu artık neyse. Eskiden kalma olduğu belli olan şeyler diyelim. Şu an tam arkasındayız. Ama keşke buraya bir de yol yapsalarmış da böyle olmasaymış diyoruz.
Şimdi gel buradan inelim, süper. Şu an Gölyazı'nın ortasındayız. Evet, buraları <laughs> gel aşkım gel de şu maskeni tak. <laughs> Bebeğim. <laughs> Şu an aşağı iniyoruz oradan. Yani çok güzel yapmışlar mimarisini falan. Eğlenceli sokakları var. Güzel. Herkes evinin bir bölümünü genellikle kafe falan yapmış. Şu an burada yok ama arka taraflar hep öyleydi. Yavaş yavaş dolaşıyoruz. Şu an giriş kısmındayız. Full etrafını dolaştık. Şu an Gölyazı'yı kıyıya bağlayan köprüdeyiz. Sular yükseldiğinde bu köprüden geçiş sağlanıyor. Sular alçakken tabii altı da boş.
Şu leylekler.
Ne onlar? Martı mı?
Martı. Martı.
Beyaz beyaz kuş işte. <laughs> Martı artık neyse.
Martı.
Şurada sağda ağlayançınar var. Bir ona da bakalım. Papağanla fotoğraf çekiniyorlar. Şu gördüğünüzde ağlayançınar. Bayağı rüzgar var, umarım sesim geliyordur. Şu aşağıdan da bakalım. Ağaçın altında hikayesi yazıyor ağlayan çınarın. Bakalım. Videoda çekeyim. <laughs> Evet.
Çek abi çek. YouTube mu? Evet, öyle oturun, yüzünüz böyle baksın. Böyle.
Böyle mi diyorsun?
Aynen.
Teşekkür ederim.
İyi eğlenceler.
Sağ olun. Bakalım şimdi suyun üstünden nasıl gözüküyormuş gölyazı. <laughs> Şu an tura başladık. Genellikle nakit alıyorlar ama karttan çekebilir mi diye sorduk. 5 lira farkla çekebilirim dedi. Şu an kayık çalıştı. Sesimi duyamıyor olabilirsiniz.
Aşkım fotoğraf çekelim.
Etrafta bir sürü tekne var. Bayağı da hızlı gidiyor. <laughs> Aşkım sen de mi çekiyorsun her yeri?
Evet.
Şöyle arkama Gölyazı'nı alayım. Sallana sallana.
Çok güzel. Uçurdum.
Demin yürüdüğümüz yerler, şimdi bir de kayıkla geziyoruz yani. <laughs> Ara ara su damlaları geliyor ama rüzgar da var. Yapacak bir şey yok o yüzden.
Sanıyorum.
Islanıyor musun? Anam su geliyor.
Ay döndük. Ay çok korktum.
Sazlıklara kadar geldik.
Sazlıklar mı? Sazlıklar.
Şu an Gölyazı bayağı arkada kaldı.
Sazlıkları sıfır geldik valla.
Bunlar nilüferler ama işte zamansız geldiğiniz için göremeyeceksiniz.
Hı hı.
Sadece yapraklarını göreceksiniz. Bir ay, 1,5 ay önce gelmiş olsaydınız hem nilüferleri görecektiniz hem de longozların içinde gezecektiniz.
Olsun, bu da güzel. <laughs> Aa, zamanını kaçırmışız ama artık görebildiğimiz kadar.
Evet.
Bakın şuradan gözüküyorsa.
Temmuz, Ağustos, Eylül 5-10.
O zamanı.
Lale bahçesi gibi her tarafta nilüfer.
Ay ne kadar güzel.
Nilüferleri kaçırdık yani. Tüh.
Bu sene de şansımıza yağışlar olmadı.
Seneye artık kısmetse.
Kuraklık çok az.
Evet.
Şimdi arkada burası Kız Adası. Arka tarafında şimdi oraya da gezdireceğim sizi.
Orada bir iskele gibi bir şey var. Burasının değil mi o?
Evet.
Ne kadar güzel ya.
Arkeolojik kazı var. Gelenleri oraya indiriyor.
Aa.
Tabii.
Düşeceksin, düşeceksin.
Kurtarırsın.
Gölyazı bakın ileride küçücük kaldı.
Şu an kayık turumuzu tamamladık. Yavaş yavaş yanaşıyoruz. Bayağı güzel, eğlenceliydi. Şu an iskelemize yanaşmaktayız bakalım.
A'dan Z'ye buralar.
Eyvallah, sağ olun. Gel aşağı. Güzel bir videonun daha sonuna geldik. Size Gölyazı'nı elimizden geldiğince gezdirmeye çalıştık eşimle beraber. Gerek sokaklarında dolaştık, gerekse kayığına bindik. Oldukça eğlendiğimizi söyleyebilirim. Umarım beğenmişsinizdir. Videomu da beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederiz.